Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu son zamanlarda pek bir paylaşım yapmak gelmiyor tabii ki içimizden. Ama şunu söyleyeyim. İsrail ile Filistin arasındaki olan çatışmada resmen bir katliam söz konusu. Savaş değil, çünkü savaş olsaydı eğer karşılıklı her iki tarafında askerleri olurdu. Çarpışma olurdu, mazlumlar ölmezdi, çocuklar, bebekler ölmezdi. Burada resmen bir katliam söz konusu. Rabbim inşallah İsrail'e ve İsrail'e destek veren tüm devletleri kahru perişan etsin. Hepsini Allah belasını versin. Bizim devletimize de, askerimize, polisimize, milletimize de güç kuvvet versin inşallah. Her türlü fesatlıktan, fitneden, kurulan yapılan tuzaklardan bu milleti, devletimizi esirgesin Rabbim. İnşallah hepimiz dua edelim. Şimdi bugün yepyeni bir model hazırladım. Modelin tasarımı bana ait. Böyle de bir yazma hazırladım hanımlar. Bunun kenarına yapacağız. <clears throat> Yazmam Cenk. Şöyle. Numaraları hemen söyleyeyim. Turuncu var. Altın başak 47. Yeşilim var. Altın başak 2. Ve şöyle bir morum var. Bu mor çok aradığım bir mordu. Bunun numarasını alabilirsiniz. Sizlerde de muhtemelen ihtiyacınızı görecek bir mordur. Bende iki tane varmış. 85 bakın numarası. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Bir tane zürafa ilerledim. Buna geri dönüyorum. Şimdi hemen buraya şöyle küçük başlayacağız buraları. Minik bir gözleme ile başladım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve hemen yandakine iniyorum. Bir küçük sinek kanadı oluşturdum burada. Hemen yanına bir tane daha pırpır yapacağım önce.
Şöyle. Bu içte yaptığım pırpırla aynı büyüklükte. Bunun da şimdi yukarısına doğru çıkıyorum. Şimdi buraya çıktıktan sonra buranın içerisine tekrar batıp buraya bir sinek kanadı yapacağım gene. Küçük bir pırpır yaptım. Tekrar yukarıya doğru çıktım. Ve bu defa sinek kanadımı yapmak için geldiğim yere geri dönüyorum. Burada da bir sinek kanadımız oluştu. Şöyle üst üste iki tane sinek kanadı oldu. 1, 2, şu üçüncüye iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüye iniş yapıyorum. Şimdi hemen buradan şöyle bir, iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüye tekrar geri döneceğim. Burada yaptığım işlemi gene yapacağım. Yeşil kısımlarım bu şekilde ilerleyecek yani. <clears throat> Yine iki tane boşluk bırakıp üçüncüye batıp aşağıya doğru iniyorum. Şuradaki hizamız da şöyle aynı olursa iyi olur. Şuradaki inişler yani. Bu yeşil kısımlarımı ben böylece devam edip gideceğim hanımlar. Video uzun olmasın. Aynı şekilde başka bir değişiklik yapmayacağım bu sırada. Evet, zemin kısmımız bu şekilde hazır. Şimdi şuradan başlayalım. Bu aşağıya iniş noktalarımız vardı. Buradan ipimi tutturuyorum.
Ve buraya 3 tane zürafa yapacağım. 3 tane şöyle gözlememiz olacak. 2 ve 3. En baştakine ipimi alıyorum. Bu en başa aynı gözlemenin içerisine tekrar batarak kenarda bir tane şöyle pırpır oluşturuyorum. Yandakine geliyorum. Bu geldiğim gözlemenin içerisine, yani ortadakine tekrar batıyorum. Çünkü buradaki sayımın 3 kalmasını istiyorum bu sırada da. 2 sıra 3 olacak. Daha sonra eksiltme yapacağız. Bu sırada gene 3 olacak. Battım. Şimdi de bir yandakine geliyorum. Yani ortada artırma yapmış olduk. Sayım gene 3. İpimi tekrar başa alıyorum. Kenarda pırpırımı bırakacağım. Ve buradan artık eksiltme işlemleri yapmak için ortadakine batıyorum ve bir yandakine. Sayım 2 kaldı. Tekrar başa alıyorum ipi. Kenar pırpırını yapıyorum. Yandakine geldim. Sayım 1 kaldı. Şöyle o 1'e de geri dönüp buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Modeli şöyle yukarı doğru kaldırayım ki dengelensin. Bakın bu şekilde. Şöyle bir rengim var. Ben iki renkli hazırlayacağım hanımlar. Farklı bir şey yapmayacağım. Burada yaptığım işlemlerin aynısıyla bunları da tamamlayayım. Yazma içerisindeki duruşuna ve uyumuna birlikte bakalım.
Evet, bakın en son renklerimin hepsini tamamladım. Çok çok şahane bir model oldu. Çok beğenerek, çok severek yaptım hanımlar. Çok güzel bir model. Gerçekten çok çok güzel oldu bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Deneyin, gerçekten pişman olmazsınız. Tek renk yazmalarınıza da gene yapabilirsiniz bu modeli. Modelin tasarımı bana ait hanımlar. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım buradan alabilirler. Biraz uğraştırıcı bir model. Yani zaman alıyor. Bir de böyle hani sık yaptık ya şimdi biz. Dileyen arasını birazcık daha açabilir ama ben yapıyor olsaydım arasını da açmazdım. Bu şekilde devam eder giderdim. Onun için de gayet aslında aşağı kısmı da güzel ilerliyor bana göre. Üst kısmı birazcık tabii ki zaman alıyor ama bittiği zaman kesinlikle değiyor yani. Şu taraftan da gene göstereyim. Bu tarafı da arka tarafı benim yazmamın arka yüzü hanımlar. Arka taraftan görüntüsü de böyle. Dileyen bu tarafını da gene kullanabilir. Bu modelde de gene iki taraflı kullanabileceğiniz bir model. Sabunlu bir tülbentle ütülediğinizde kesinlikle bu naylon iplerle bu tarz pırpırlı modelleri de yaptığınızda kesinlikle bir bozulma falan olmayacaktır. Şimdi bu yazmamı göstereyim. Zemin rengini çok çıkartamadım yani açıkçası. Zemin rengi vizona benziyor ama biraz daha değişik gibi. İçerisindeki desenler de bu şekilde. Çok çok güzel bir yazma. İlk defa model yapıyoruz. Ama bu desenin farklı bir rengi vardı. Gene ona yapıyorduk. Takip eden arkadaşlar bilirler. Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Ben yapıyor olsaydım bu modeli aşağı yukarı 500 TL civarında yapabilirdim. Dediğim gibi sık giden bir sıralı oya modeli. Uğraştırıyor. Zaten aşağı yukarı sadece zürafanın yapımı 100 TL oluyor. Üst kısmı da 400 TL gibi bir fiyata gelir yani. Tabii ki iğne oyası hani hepsini topladığımızda da 500 TL gibi bir fiyatı oluyor. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beğeniyorsanız modeli beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bu çok önemli. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa gene onlarla da modeli paylaşabilirsiniz. Modele kolay ulaşmak için kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.